Sevimli Fil Kent. Aa, beyaz toplara bak. Şimdi de hepsi camların içinde zıplıyor. Hmm, bu renkli musluklar nedir acaba? Hepsi topların etrafını renkli sıvılarla dolduruyor. Toplara ne oldu peki? İşte buradalar. Beş tane top, beş tane parmağı. Kent, bak bu ilk top. Kırmızı. Kent, bak bu ikinci top. Turuncu. Kent, bak bu üçüncü top. Sarı. Kent, bak bu dördüncü top. Yeşil. Kent, bak bu beşinci top. Mavi. Bye bye. Tim ve Luke meyve yiyordu. Kent de çok acıkmıştı. Ama yemekten önce Luke ona yapması gereken bir ödev verdi. Kent çizim yapmalıydı.
Kent kalemi aldı. Yaşasın! Hadi Kent, dik çizgiler çiz bakalım. Bravo! Dik çizgiler apartmanlar gibi oldu. Şimdi de yatay çizgiler çiz bakalım Kent. Bravo Kent! Yatay çizgiler de yollar gibi oldu. Hmm, Kent, zikzak çizgiler çizebilir misin? Bravo Kent! Wow! Wow! Zikzak çizgiler de dağlar gibi oldu. Şimdi ne çizsin? Eğri çizgiler çizebilir misin Kent? Aa! Bravo Kent! Eğri çizgiler de deniz gibi oldu. Hmm, noktalı çizgiler. Peki noktalı çizgiler çizebilir misin? Hmm, pekala. Noktalı çizgiler de karıncalar gibi oldu. Dik çizgiler, yatay çizgiler, zikzak çizgiler, eğri çizgiler, noktalı çizgiler. Hadi Kent, hep beraber meyve yiyelim şimdi. Kent, o da ne? Ne yazıyor bu kağıtta? Bugünün görevi. Arkadaşlarla oynamak. Çok güzel. Bu oyuncaklar da ne böyle? Oyuncaklar var ama oynayacak kimse yok.
Merhaba Kent. Tim'e hangi oyuncağı vereceksin Kent? Yaşasın! Evet, bu bir helikopter. Mavi helikopter. Futbol topu. Turuncu futbol topu. Tego suda yüzüyor. Ona da bu gemiyi verelim. Sarı gemi. Futbol topu. Mor futbol topu. Luke'a da bu arabayı verelim. Pembe araba. Futbol topu. Kırmızı futbol topu. Ama Kent, sana hiç oyuncak kalmadı. Aa, bak, arkadaşların seninle oynamaya gelmiş. Gemi, helikopter, araba. Yaşasın! Kent, o da ne? Ne yazıyor bu kağıtta? Bugünün görevi. Arkadaşlarla oynamak. Çok güzel. Bu oyuncaklar da ne böyle? Oyuncaklar var ama oynayacak kimse yok. Merhaba Kent. Tim'e hangi oyuncağı vereceksin Kent? Yaşasın! Evet, bu bir helikopter. Mavi helikopter. Futbol topu. Turuncu futbol topu. Tego suda yüzüyor. Ona da bu gemiyi verelim. Sarı gemi. Futbol topu. Mor futbol topu. Luke'a da bu arabayı verelim. Pembe araba. Futbol topu. Kırmızı futbol topu.
Ama Kent, sana hiç oyuncak kalmadı. Aa, bak, arkadaşların seninle oynamaya gelmiş. Gemi, helikopter, araba. Yaşasın! Kuş ne bıraktı acaba kapıya? Ne yazıyor bu kağıtta? Bugünün görevi. Teşekkür ederim kuş kardeş. Muzları bulmak mı? Hadi o zaman. Merhaba Kent. Merhaba Luke. Onlar muz mu? Hayır, bunlar elma. Kırmızı elma. Çok da tatlı. Bye bye. Bu ağaç nedir? Merhaba Mumu. Merhaba. Bunlar muz mu? Hayır, portakal. Oo, tatlı portakallar. Bye bye. Bu muz mu? Merhaba Kent. Merhaba Tim. Muz mu bunlar? Evet, bunlar muz. Yaşasın! Bulduk muzları. Elma, portakal, muz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.